Selim Bey, Aspar Bey, merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Öncelikle yeni bir haberimiz var. Üç ülkenin daha teknoloji pazarlarına giriyoruz. Böylelikle pazarına hakim olduğumuz ülkeleri yirmi sekize çıkarmak niyetindeyiz. Bu konuda bilginiz olsun istedim.
Memnun olduk efendim.
Ne büyük mutluluk. Şirketin hakim olduğu pazarlar genişledikçe biz nasıl mutlu oluyoruz yani nasıl?
Türkiye pazarını ve buradaki teknoloji alanındaki birinciliğimizi de çok önemsiyoruz. Bugünkü drone yarışması ise yakın geleceğin mühendislerini saflarımıza katması için çok önemliydi. Bugünkü yarışmada bizim yetiştirdiğimiz gencin elindeki imkanlara rağmen birinciliği kaptırıyor olması şaşırtıcı. İkinci olan Yiğit Efe'nin drone'u ise gayet donanımlıydı.
Evet efendim. Gayet başarılıydı.
Üstelik yeni bir proje üzerinde çalışıyormuş efendim. Onun daha farklı özellikleri olacakmış. Böyle aralarında konuşurlarken duydum. Gizlice dinledim. Ben, ben dinledim. Arz ederim.
Çocuk aynı anne babası gibi havacılık alanında ilerliyor. Belki bizim ulaşamadığımız o büyük projelerini çocuğa bir şekilde ulaştırdılar. Bunu bilemiyoruz. Dijital ortamda bir veri bırakmamışlardı. Bu yüzden çocuğun yakınına taşınıp gizlenen bir bilgi varsa bize ulaştırmanız gerekiyor. Basit bir görev gibi görünüyor ama dediğim gibi işin içinde anne babasının tasarımları varsa iş ciddi demektir.
Elbette efendim. Yani ben konuyu ciddiyetle takip edeceğim. Hiç şüpheniz olmasın.
Görev sadece bir kişiye verilecek.
Hiç sıkıntı değil efendim. Ben hallederim tek başıma. Buna gerek yok.
Selim, bu ailenin oturduğu apartmanda boş bir daire var. Onları ikna et, oraya taşın. Çocuğun projesini bize getireceksin. Görev bu.
Ben... E... Tabii efendim.
Ya görev neyse de toplantıları böyle pat diye bitiriyor ya, gıcık oluyorum buna ha. Bir iyi akşamlar da bir el salla, bir hukukumuz var artık seninle ya.
Aspar.
Sen görevi bana verdiler diye alındın mı yoksa?
Ben alındım <laughs> ya, ne alınacağım Allah aşkına ya. Numaradan mahalleye taşınmalar, o Yiğit Efe denen çok bilmişle muhabbet kurmalar, komşuculuk filan hiç işim olmaz ya. İşim olmaz. Zaten benlik bir görev olmadığı için bana vermediler kesin. İyi ki de vermediler, ben hiç istemiyordum.
Gerçi benim de biraz kafam karıştı ama... Bu çocuğun anne babası kim ki?
Senin alandan işte onlar da havacıva mühendisi.
Havacılık ve uzay mühendisliği. Artık şu jargona biraz hakim mi olsan?
Aman neyse işte. Sanki bana dünyayı kurtarıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar şu meşhur Korkmaz çifti mi? Hani uçak kazasında ölen aile.
Bravo ya. Bravo Selim. on puan. Sen bunu nasıl çözdün ya?
Ya iyi de bu çocuğun projesine getirmek biraz şey gibi olmayacak mı?
Ne olmayacak bu Selim?
Hırsızlık gibi, çalmak gibi işte.
Sen ciddisin. <laughs> Yani çevremde hassas insan görmeyeyim diye şirkette çalışıyorum. Adamın tasasına bak. Göreve atlarken iyiydi Selim Efendi.
Ben mi atladım görevi?
Atlamadın mı?
Ben atladım.
Atladın tabii bayağı. Elbette efendim, elbette hallederim derken iyiydi. Hadi.